Merhaba arkadaşlar. Bugün biz de Aqua Park'tayız.
Evet arkadaşlar, Irmak nerede bugün? Aqua Park'ta. Evet. Çeşme Toy City Aqua Park'ta. Irmak'cığım bize Aqua Park'ı tanıtır mısın?
Kaydıraktan kayalım mı?
Neler var?
Kaydırak.
Kaydırak mı var?
Evet, hadi gelin.
Hadi gidelim o zaman kaydıraklara. Evet. Burası Çeşme Aqua Toy City. Ilıca Toy City. Evet, Irmak kuzeniyle beraber, Defne kuzeniyle beraber Toy City'de. Irmak'cığım, hadi girişi bulalım. Girişe girelim, tamam mı? Nereye götürüyorsun Irmak'cığım bizi? Tamam. Burası giriş değil yalnız. Gel bakalım. Orada yavaşlıyorsun, ayağa kalkıyorsun. Baksana burada neler var. Oo, fıskiyeler, fıskiyeler var. Nereye gidiyoruz? Irmak'cığım giriş buradan sanırım. Buldun mu girişi? Su atıyor oradan, su. Suya mı giriyorsun? <laughs> Irmak'cığım beraber girelim mi? Hadi gel. Gel buradan gireceğiz. Gel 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 gel. Sen buradan çekersin bizi. Gel.
Evet, şu an Irmak'la babası Aqua Park'ın keyfini çıkarıyorlar. O kadar eğlenceli ki nereye girseler eğleniyorlar. Sular, dönme dolaplar, Aqua Park. Ve şu an iniyorlar. İndiler. Aqua Park'ı keşfetmeye halen devam ediyorlar. Bakalım şimdi nereye gidecekler? Bekliyoruz heyecanla. Heyecanla bekliyoruz. Nereye gidiyorsunuz şimdi?
Oh.
Islandınız mı?
İçerisi felaket.
Böyle dolanın isterseniz.
Irmak'cığım. Hadi gel böyle gidelim. Gezelim havuzu.
Oo. Irmak. Oo, Irmakçığım. Kaydırak mı buldun kendini havuzda? Kayıyor musun yoksa? Oo. Irmakçığım kayıyorsun değil mi? Irmak gel bak gel gel. Burada neler varmış? Kulübe ne var bu? Kulübe mi var? Hadi gel bakalım kulübeye o zaman.
Ama ben kulübeye girdim.
O zaman gel başka yeri keşfedelim. Burada büyük havuz varmış. Oo, Irmak yüzmeyi mi öğrendin yoksa sen?
Tabancası vardı.
Oo, su tabancası da var orada Irmak. Süpersin sen. Evet, Irmak yüzmeyi öğrendi.
Ama böyle yüzülmüyor.
Evet Irmak'cığım. Oo, Irmak. Evet Irmak tahterevalli buldu. Havuzun içinde arkadaşıyla beraber tahterevalli de şu an oynuyor. Oo Irmak'cığım serinliyor musun? Oo. <laughs> Irmak güzel mi babacığım? Oo. Irmak, Irmak tahterevalli bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı yapıyor vallahi. Evet gördüğünüz gibi çok değişik bir yer. Tam çocuklara al.
Giriş ücreti internetten.
Giriş ücreti internetten perşembe günleri al- alındığında annelere ücretsiz elli T L giriş ücreti var. Hadi gel bakalım Irmak, başka yere gidelim.
Evet arkadaşlar, Aqua Toy City'de çok güzel bir yerdeyiz. Irmak'ın hep binmek istediği, sürekli binmek istediği botlara geldik. Irmak çok heyecanlı. Babasıyla birlikte botlara biniyor şimdi. Çok eğlenceli arkadaşlar, gerçekten çok eğlenceli. Cumburlop simidin içine girdi. Irmak simide bayılıyor zaten. Simitle yüzmeyi de çok seviyor. Fakat bugün buraya simit getirmeyi unutmuşuz. Simit getirmeye gerek yok. Simitten daha güzel şeyler var. İzmir, Çeşme, Ilıca, Aqua Toy City'deyiz arkadaşlar. Çok eğlenceli, çok eğleniyorlar şu an babasıyla. <laughs> Irmak kendine büyük simit buldu. Zaten kendi simidini evde unutmuştu. Çok güzel oldu. Çok çok çok. El sallayın bana. Bay bay. Geliyorum. Mecbur ben de onlarla gitmek zorundayım. Çünkü çok eğlenceli bir yer arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli. Irmak Yavuz kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, şu an ilerliyoruz. Gerçekten çok eğlenceli. Survivor tarzında parkurlar var. Şişme botlar. Su derinliği kırk santimi geçmiyormuş çocuk Aqua Toy City'de. kırk santimi geçmemesi çok iyi gerçekten. kırk santim ırmağın şu an neredeyse beline kadar geliyor su. Kaydıraklar, şişme botlar. Buraya gerçekten tavsiye ediyoruz. Gelen zaten tekrar geliyormuş. Evet, İzmirli değiliz ama İzmir'e her geldiğimizde buraya gelmek isteriz. Perşembe günleri annelere ücretsizmiş.
Beraber kayalım.
Harika. Haydi bakalım beraber kayın. Çok eğlenceli. Evet, babasının kucağına oturdu şu an Irmak ve beraber kayıyorlar. Bir, iki, üç.
Hadi biz salıncağa da gidiyoruz.
Irmak, beğendin mi burayı?
Beğendi mi diyor burasını?
Beğendin mi?
Evet.
Bu bot da çok değişik.
Oo.
Sallanarak yapıyorlar ama nasıl nasıl oluyor bilemiyorum.
Gel kaplumbağadan da kayalım mı? Gel gel Irmak. Bak burada şey var, kaplumbağa var. Kaplumbağaya gidelim.
Nerede?
Gel kurbağa kurbağa.
Kurbağa varmış. Kurbağanın dilinden kayılıyor. Kurbağanın dilinden kaymak çok eğlenceli olsa gerek. Aa, arkamdan beni ıslatıyor çocuklar. Çok değişik kaydıraklar var. Tamamen çocuklar için yapılmış. Çok eğlenceli. Çocuk olsam hiç çıkmak istemezdim herhalde bu havuzdan.
Evet, yaklaş.
Dinlenmek istemezdim.
Gel.
Evet Irmak, bekliyoruz. Kay.
Hadi bir daha. Gel diğer havuza, diğerine. Hadi gelin.
İlerliyoruz.
Burası ahtapot oldu, ahtapot.
Ahtapot. Ahtapot olan su kaydıraklarından da kaymak istiyor Irmak. Ve şu an yavaş yavaş tırmanışa geçtiler. Irmak tırmanıyor. Çok heyecanlı yine. Çok hevesli. Bekliyoruz kaysın diye.
Gelin. Hadi tutuyorum ben seni.
Bir, iki. <laughs>
Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Çeşme, Ilıca, Toys, Aqua City'deyiz. Çok eğlenceli, çok güzel. Bu sefer bir diğer kaydırağı denemek istiyor Irmak. Ama yine aynı kaydırağa geldi. Sanırım çok beğendi. Bir, iki, üç demeden yine kaydı ve çok eğlendi yine. <laughs> Çıldırıyor.
Bir daha maskara geçeceğiz. Orada bir daha kay, hadi bir daha kay.
Evet, Irmak tekrar denemek istiyor. Çok hoşuna gitti çünkü. Tekrar kayıyor. Evet, Irmak günün sonunda buradan çıkmak istemeyecek bence. Çok eğlenceli.
Buradan kay, parkura geçeceğiz. Parkur yapacağız.
Bir, iki, woo!
Bravo. Hadi parkura gidiyoruz, parkura.
Parkura gidelim şimdi. Hoppa!
Survivor parkur.
Wow! <laughs>
Hadi Irmak. Yemekleyerek hadi. Atla. Bravo, bravo. Yavaş.
Irmak bu parkuru tamamlayabilecek mi arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Çok çok merak ediyorum. Hadi Irmak, yaparsın Irmak. Güven kendine. Güven kendine Irmak, yaparsın. Haydi.
Bravo.
Bravo! Yanlardan geçmesi gerekiyor.
Tamam. Gel buraya şimdi, gel. Gel Irmak gel. Buraya gel.
Yanlardan geçmesi gerek.
Atlama, buradan tutunarak geçeceğiz oraya. Salıncağa geç.
Tutunarak geçmen gerekiyor kızım, yanlardan. <laughs> İlk deneyimi başarısız. Çok normal çünkü ilk kez geçiyor. Biraz baba desteğiyle yine ee, güvence altında ve orada bir salıncak var. Birazdan salıncağa gidecek. <laughs> Sıraya girmesi gerekiyor sanırım.
Salıncağa geçeceğiz mi?
Sıraya girmesi gerekiyor Irmak.
İki. Üç.
Hoppa.
Hadi gel, orada da şey var, kaykay yeri var. Kaykay yerine gelin.
Tamam, geliyoruz. Woo. Bu da çok değişik. Düşecek şimdi. <laughs> Sallanıyor. Düşeceksin şimdi. Düşeceksin Irmak. <laughs> Yavaş. Yavaş Irmak, yavaş. Woo!
Woo! Babasıyla Irmak çıldırmış durumda. Aqua Toy City'nin çılgın, eğlenceli kişileri.
Nereye gidelim şimdi? Hadi gel salıncağa gidiyoruz. Koşun koşun salıncakla.
Salıncak boşaldı. Salıncağa gitmeyi tercih ediyorlar şu an. Evet, salıncakta bakalım beraber atlayabilecekler mi ve parkuru tamamlayabilecekler mi? Önce bir video alalım, sonra fotoğrafla çekeriz. Evet, salıncak deneyimi için hazır mısınız? Evet, harika. <laughs> One, two, three. Woo! Harika. Hoppa. Haydi aşağı inelim bakalım. Yavaş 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 yavaş. İn. <laughs> Şimdi bota binmek için heveslendiler. Ee, oturamıyorlar. Oturmak zorundalar aslında. İçi simit gibi çünkü. Delik. Ee, Irmak biraz ufak olduğu için içinden düşebilir. Babasının da oturması gerekiyor. <laughs> Nasıl bir konsept yapacaklar çok merak ettim. Harikasınız. Bravo. Woo, yavaş. Ellerinizle küre ellerinizle kürek gibi yapın. Sen de öyle yap canım. Yine kurbağaya gitmek istedi Irmak. Kurbağa da şu an. Kurbağanın içine tersten girdi. Kaymak istiyor sanırım tekrar. Evet, kay Irmak'cığım, kay kızım. Başla, haydi. Woo!
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir yer burası. Eğlencenin son bulduğu İzmir Çeşme'de güzel bir yer. Irmak'cığım. Irmak'cığım. Tamam, geldim. Evet. Evet arkadaşlar, Irmak'cığım arkadaşlarına ne demek istiyorsun? Kuzeninle berabersin. Nereye abone olacaklar bakar mısın? Nereye abone olacak? Evet, öpücük atın o zaman.